Sevgin sıcacık bir anne eli alnımda. Sen güzellikler kuşanmış silah arkadaşım. Yalnız sokakta yürüdüğüm zaman değil, şimdi seni düşündüğüm anlar da benim. İçimdeki kuşlara bir hal oldu seninle. Seninle günün doğduğu yer güzelleşti. Sevdanın anlamına yeni cemreler düşürdüm. Gurbetten damıtılmış özlemler gibi ince. Ne kadar da alçak gönüllüyüz oysa. Ermiş iki insan gibi oturmuşuz da yan yana. Yetiyor bize birlikte dokuduğumuz efsane. İnsanların savaşta ve açlıktan ölmeleri sanki bizim suçumuzmuş dünden beri. Ne güzel, herkes bizi konuşuyor belki de.